Şöyle bir düşünün, gökyüzüne baktığınızda o devasa yüzlerce tonluk metal yığınlarının nasıl oluyor da bir kuş gibi süzülebildiğini hiç merak ettiniz mi? İşte bugün bu inanılmaz mühendislik harikasının ardındaki sır perdesini aralayacağız. Gelin bu işin derinine inelim.
Şu gördüğünüz şey basit bir ulaşım aracı falan değil. Hayır, hayır. Bu yaklaşık 500 tonluk, yani şöyle diyeyim, 100 tane yetişkin fili üst üste koysanız anca o kadar eder. Öyle bir ağırlıkta hareketli bir senfoni adeta. İçindeki her bir parça, her bir vida yer çekimine kafa tutmak için değil, tam tersine fizik kurallarıyla dans etmek için tasarlanmış yaşayan bir mucize.
Evet, işte geldik o meşhur soruya. Yani 100 filden daha ağır bir makina nasıl oluyor da yer çekimine meydan okuyabiliyor? Cevap tek bir sihirli formülde değil. Aslında olay göremediğimiz kuvvetlerin, çok akıllıca seçilmiş malzemelerin ve milyonlarca küçük parçanın, evet milyonlarca parçanın kusursuz bir uyum içinde çalışmasında gizli. Bugünkü yolculuğumuzda neler var peki? Şöyle bir bakalım. Önce uçuşun arkasındaki bilime dalacağız. Sonra bir uçağın anatomisine, yani onu oluşturan parçalara göz atacağız. Malzemelerin neden bu kadar önemli olduğunu göreceğiz. Ardından o pek de dikkat çekmeyen ama hayati olan bağlantı elemanlarına, yani gizli kahramanlara odaklanacağız. Ve son olarak da bu devi neyin hareket ettirdiğine bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce uçağın kendisinden önce onun içinde yüzdüğü o görünmez okyanusu, yani atmosferi ve oradaki kuralları, kuvvetleri anlamamız lazım.
Şimdi hava deyip geçiyoruz, sanki bir boşlukmuş gibi düşünüyoruz, değil mi? Ama aslında öyle değil. Bu grafikteki o karmaşık çizgilere, rakamlara falan hiç takılmayın. Olayın özü şu. Yükseğe çıktıkça hava bildiğiniz inceliyor, basınç düşüyor, sıcaklık azalıyor. Yani uçak özellikleri sürekli değişen bir tür akışkan okyanusun içinde yol alıyor ve bütün mesele de bu okyanusu kendi lehine nasıl kullandığında yatıyor.
Geldik en kritik noktaya. Bu tonlarca ağırlıktaki demir yığını nasıl havalanıyor? Aslında işin sırrı iki temel prensipte. Birincisi çok basit, kanat havayı aşağı doğru itiyor. Tıpkı sizin suda yüzerken suyu geriye itmeniz gibi. Siz suyu geriye itince ileri giderseniz, kanat da havayı aşağı itince uçak yukarı doğru bir tepkiyle karşılaşıyor. Bu bir. İkincisi ise kanadın özel şekli. Üstü kavisli, altı düz. Bu şekil sayesinde hava kanadın üstünden daha hızlı akmak zorunda kalıyor. Fizikte basit bir kural var. Hız artarsa basınç düşer. Yani kanadın üstünde alçak basınç, altında ise daha yavaş akan havanın yarattığı yüksek basınç oluşuyor. Alttaki bu yüksek basınç da ne yapıyor? Tabii ki kanadı yukarı doğru itiyor. İşte bu iki etki birleşince o devasa makine yerden kesiliyor.
Tamam, görünmez kuvvetleri anladık. Peki bu kuvvetleri kullanmak için tasarlanan o makinenin kendisi nasıl bir şey? Gelin uçağın anatomisine bir bakalım. Bir uçağı aslında 5 temel parçaya ayırabiliriz. 1. Füzelaj. Yani hepimizin oturduğu o uzun gövde.
2. Kanatlar. Onlar uçağın kaldırma kuvveti jeneratörleri. 3. Kuyruk. Uçağın dümeni, onu dengede tutan kısım. 4. İniş takımları. Uçağın ayakları diyebiliriz. Ve tabii ki 5. Güç ünitesi, yani motorlar. Uçağın kalbi. Bir uçağı uçurmak sadece gaz verip dümdüz gitmek demek değil tabii. Pilotlar uçağı 3 boyutlu uzayda inanılmaz bir hassasiyetle kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi 3 temel hareket var. Pitch yani burnu yukarı aşağı oynatma. Roll yani kanatları sağa sola yatırma bir kuş gibi ve yaw yani burnu sağa sola çevirme. İşte bu üç hareketin kombinasyonu o devasa gövdeye şaşırtıcı bir çeviklik kazandırıyor.
Peki, bu kadar karmaşık bir yapı, bu kadar strese dayanan bir gövde neyden yapılıyor? İşte şimdi işin malzeme bilimi kısmına, yani yükselmenin gücünün geldiği yere iniyoruz.
Havacılıkta her bir gramın bile hesabı yapılır. Şu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Çeliğin yoğunluğuna bakın, 7.8 civarı. Bir de alüminyuma bakın, 2.8'den bile az. Yani neredeyse 3 kat daha hafif. Ama doğru işlemlerden geçtiğinde çelik kadar sağlam olabiliyor. İşte bu yüzden uçakların gövdesi, kanatları büyük bir kısmı bu hafif ama güçlü alüminyum alaşımlarından yapılıyor.
Ama tabii ki olay sadece saf alüminyum kullanmak değil. Öyle olsaydı olmazdı. Mühendisler sanki bir şefin yemeğe baharat katması gibi bu metallerin içine başka elementler karıştırıyorlar. Mesela dayanıklılığı arttırmak için manganez, paslanmayı önlemek için krom gibi. Bu küçük dokunuşlar yani alaşımlar metali on binlerce metre yükseklikteki aşırı soğuklara, sürekli titreşime ve basınca dayanabilecek süper malzemelere dönüştürüyor.
Ve iş bununla da bitmiyor. Bu özel alaşımları hazırladıktan sonra onlara bir nevi terbiye işlemi uygulanıyor. Tıpkı eski zamanlarda bir demircinin kılıcı ateşte ısıtıp sonra suya daldırması gibi. Bu ısıl işlem süreçleri malzemenin moleküler yapısını tamamen değiştiriyor, onu çok daha güçlü, çok daha esnek ve darbelere karşı inanılmaz derecede dayanıklı hale getiriyor.
Şimdi merceğimizi alıp daha da yakına, hatta mikroskobik seviyeye odaklanalım. Bütün bu süper malzemeleri, bütün bu devasa parçaları bir arada tutan o küçük ama hayat kurtaran kahramanlara, yani bağlantı elemanlarına.
Bir uçakta bunlardan milyonlarca var. Evet, yanlış duymadınız, milyonlarca. Ve en yaygın olanı da perçin. Mantığı çok basit ama bir o kadar da dahice. Metal bir pimi delikten geçiriyorsunuz, sonra her iki ucunu da bir nevi ezerek bir kilit oluşturuyorsunuz. Bu kadar. Ama bu basit sistem uçağın uçuş sırasındaki o inanılmaz esnemelerine ve gerilimlerine dayanacak kadar güçlü ve kalıcı bir bağlantı sağlıyor.
Bu tablo gözünüzü korkutmasın, tek tek okumanıza gerek yok. Bu bize tek bir şey söylüyor. Perçin deyip geçemeyiz, onlarca farklı çeşidi var. Neden mi? Çünkü kanadın üst yüzeyinde hava akışını bozmayacak, pürüzsüz, gömme başlı bir perçin gerekirken, uçağın iç iskeletinde çok daha güçlü, yuvarlak başlı bir perçine ihtiyaç duyulur. Her birinin yeri, görevi farklıdır.
İşte bir başka isimsiz kahraman, kendinden kilitli somunlar. Bir an için o devasa motorun çalışırken çıkardığı titreşimi düşünün. O sarsıntıda normal bir somunun saniyeler içinde gevşeyip düşmesi işten bile değil. Ama bu somunların içinde gördüğünüz o özel naylon halka var. O halka sayesinde titreşim ne kadar şiddetli olursa olsun bu somun kendini asla bırakmıyor. Güvenlik işte bu gibi detaylarda gizli.
Bu gördüğünüz küçük parçada dulus bağlantı elemanı. Bu, mühendislerin sadece uçuşu değil, yerdeki bakımı da ne kadar ince düşündüğünün harika bir kanıtı. Düşünsenize, bir teknisyenin bir paneli açmak için dakikalarca vida sökmesi yerine bunu sadece bir çeyrek tur çevirerek saniyeler içinde yapabilmesi. Bu, özellikle acil durumlarda veya hızlı bakım gerektiğinde inanılmaz bir zaman tasarrufu demek.
Ve şimdi geldik yapbozun en gürültülü, en güçlü ve en heyecan verici parçasına. Yani bütün bu anlattığımız sistemin çalışmasını sağlayan o ileri itkiyi üreten kalbe, motorlara.
Modern yolcu uçaklarını hareket ettiren teknoloji bu, gaz türbinli motorlar ya da hepimizin bildiği adıyla jet motorları. Bunlar inanılmaz derecede karmaşık ve bir o kadar da güçlü makineler.
Peki bu devasa motorlar nasıl güç üretiyor? Aslında süreç 4 basit adıma indirgenebilir. Em, sıkıştır, patlat ve püskürt. Birincisi, öndeki dev fanlar inanılmaz bir miktarda havayı, evet, resmen emiyor. Şöyle hayal edin, saniyede bir olimpik yüzme havuzunu dolduracak kadar çok havadan bahsediyoruz. Sonra bu hava içeri alınıp inanılmaz bir basınca kadar sıkıştırılıyor. Üçüncü adımda bu sıkışmış havanın içine yakıt püskürtülüyor ve ateşleniyor. Bu sürekli devam eden kontrollü bir patlama yaratıyor ve son olarak bu patlamadan çıkan aşırı sıcak ve yüksek basınçlı gazlar motorun arkasından muazzam bir hızla dışarı püskürtülüyor.
İşte o son püskürtme adımı bizi fiziğin en temel yasalarından birine geri götürüyor. Newton'un meşhur sözü. Her etkiye karşılık eşit ve zıt bir tepki vardır. Motor gazları geriye doğru devasa bir güçle itiyor, bu etki. Evrenin tepkisi ne oluyor? Uçağı ileriye doğru eşit bir güçle itmek. İşte bu kadar temel bir prensip en modern teknolojinin bile kalbinde yatıyor.
Ve sonunda her şey en başta gördüğümüz bu dengeye geliyor. Artık bu şemadaki oklar çok daha anlamlı, değil mi? Kanatların yarattığı kaldırma kuvveti, yer çekiminin ağırlık gücünü yeniyor. Motorların yarattığı itki, havanın sürükleme direncini aşıyor. Bu dört temel kuvvet, özel olarak tasarlanmış malzemeler ve milyonlarca küçük ama önemli parçadan oluşan bir gövde üzerinde o mükemmel dengeye ulaştığı an, işte o an yüzlerce tonluk bir makina gökyüzünde bir kuş gibi süzülmeye başlıyor.
Düşünsenize, binlerce bilimsel ilke, milyonlarca parça, hepsi tek bir amaç için kusursuz bir uyum içinde çalışıyor. Bu, insan aklının ve mühendisliğinin neler başarabileceğinin canlı bir kanıtı. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Madem bunu başardık, mühendislikte bizi bekleyen bir sonraki büyük sıçrama ne olabilir? Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.